Mehmet Yılmaz, T yirmi dört. Sivil darbede yeni bir aşama. İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi iki üç gün ayak sürdükten sonra kendisine verilen talimatı yerine getirdi ve Anayasa Mahkemesi'nin hak ihlali kararı verdiği Can Atalay dosyasını bir kez daha Yargıtay'a gönderdi. Yargıtay'ın da ani bir zihin açıklığına kavuşarak pardon biz daha önce anayasayı yanlış anlamışız demeyeceğini, Anayasa Mahkemesi kararına uyup Atalay'ı serbest bırakmayacağını da bugünden söyleyebilirim. Müneccim olduğum için değil, zamanın ruhu bunu gerektirdiği için bunu bu kadar rahat söyleyebiliyorum. Anayasa Mahkemesi'nin Atalay hakkında verdiği ikinci ihlal kararı, bütün ders notları sıfır olan bir hukuk öğrencisinin bile kavrayabileceği açıklıktaydı. Ama İstanbul'daki mahkeme bu kararı argo tabirle sallamadı. Bu bir sürpriz değil. Anayasanın A Y M kararlarının uygulanması ve uyuşmazlık durumunda yetkili mahkemenin hangisi olduğuyla ilgili hükmü açıkça ihlal edildi. Erdoğan rejimi sadece bazı A Y M kararlarını değil, yine anayasasına göre uygulamak zorunda olduğu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarından bazılarını da uygulamıyor. Bir anayasa var ama rejimin o günkü pozisyonuna göre bu anayasaya uyulabiliyor da uyulmayabiliyor da. Yani aslında anayasa kağıt üzerinde var, gerçekte yok. Ve bu anayasa Erdoğan rejiminde ilk kez ihlal ediliyor da değil. En başından itibaren Erdoğan bu anayasa işine gelirse uyacağını, işine gelmediğinde de uymayacağını ilan etmişti zaten. Bundan sonra da böyle olacak. Normal olarak anayasal düzene karşı işlenen suçlar ömür boyu ağırlaştırılmış hapisle cezalandırılıyor. İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi üyelerinin ve Yargıtay'ın ilgili dairesi üyelerinin yaptığı bu. Anayasada açıkça yazılı olan bazı hükümleri aldıkları bir kararla yok sayıyorlar. Eski deyimle bu açıkça anayasayı tağyir, tebdil ve ilga suçu. Ama bu suçla yargılanamayacaklar. Çünkü anayasa yapılırken günün birinde meşruiyetlerinin kaynağı anayasa olan bazı organların aynı anayasayı bu derece yok sayabileceklerini tahmin etmek mümkün değildi. Anayasal düzene müdahaleler darbe girişimleri gibi dışarıdan gelirdi. Anayasal kurumlar da anayasayı savunurlardı. Ya da daha önce örneklerini gördüğümüz gibi anayasal kurumlar da darbecilerin arkasında hizalanırlar, anayasa fiilen ortadan kaldırılmış olurdu. Ancak anayasanın hem yürürlükte olduğu hem de bizzat anayasal kurumlar tarafından yok sayıldığı durumlarda ne yapılacağını bilmiyoruz. on beş Temmuz'daki gibi askeri darbelere direnmek belki mümkün ama bu sivil darbecilere nasıl karşı konulabileceğini bilemiyoruz. Halkımızın çoğunluğunun böyle işler umurunda bile olmuyor. Bununla kendisine dert edinen azınlıkla sesini duyurabilecek durumda değil. Anayasanın ortadan kaldırılmasına direnecek gücü de yok.
Bunun burada kalmayacağını rahatça söyleyebilirim. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı seçildiği gün yürürlükteki anayasa hükmü partisinden istifasını gerektiriyordu, istifa etmedi. Üçüncü kez seçime girmemesi gerekiyordu, kendi elleriyle seçtiği Y S K vasıtasıyla bu hükmü de ilga etti. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Anayasa Mahkemesi kararlarını işine gelince uyguluyor, anayasanın ilgili hükümleri ilga edilmiş durumda. Sıranın anayasanın hangi hükmünde olduğunu bugünden kestirebilmek kolay değil. Ama şu meşhur değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez hükümleri de aklınızın bir köşesinde tutun derim. Bir de bakmışsınız değiştirilmesi teklif de edilmiş, değişivermiş bile. Anayasa doğal olarak böyle durumlarda ne yapılacağını yazmamış. Darbe yaparak anayasal düzeni değiştiren on iki Eylül komutanlarının bile aklına günün birinde anayasanın böyle yok sayılabileceği gelmemiş. iki lira. Bu yıl uygulanacak asgari ücret on yedi bin iki lira oldu. Bu parayla geçinilebilir mi filan gibi soruları sormayacağım. Geçinebilenler var. Ayrıca halkımızın önemli bölümü de halinden memnun görünüyor. Eminim bu ücreti de sevinçle karşılayacaklardır. Benim merak ettiğim bu sayının nasıl bulunduğu. Hayır, on yedi bin liralık bölümünü değil, iki liralık bölümünü merak ediyorum. Niye on yedi bin beş lira ya da düz hesap on yedi bin lira değil de on yedi bin iki lira? iki liraya umumu tuvalete bile gitmek mümkün değil. Dün baktım toptan ucuzluk marketinde sıfır nokta otuz üç litrelik erikli suyun bir şişesi üç lira elli beş kuruş. Eti puf alacak olsanız otuz iki kuruş daha lazım. iki lira otuz iki kuruş. Bitez pazarında biraz gezindim, bir adet domates bile alınamıyor iki liraya. iki liraya marketten beş adet alışveriş poşeti veriyorlar ama içi boş olarak. Gerisini nasıl doldurursunuz herkesin kendi maharetine kalmış. Bunu gerçekten merak ediyorum. Bu iki lirayı kim nasıl hesapladı ve kim hangi düşünceyle evet iyi olur on yedi bin iki lira yapalım dedi. Not: asgari ücretin neden net on yedi bin iki lira olarak açıklandığını T yirmi dört yazarı Profesör Doktor Murat Batı yazdı. Batı özetle mevzuat gereği asgari ücretin günlük olarak belirlendiğini ancak otuz günle çarpılmasıyla on yedi bin iki liraya ulaşıldığını anlatıyor. Ama karar vericilerin neden örneğin on yedi bin yüz lira aylık tutar belirleyip buna otuza bölmediğini ve böylece olası muammayı önlemediği sorusu hala güncel.